Acıktık değil mi? Yol üstünde bir yer var. Biz Ömer'le gidip gelirken hep uğrarız. Götüreyim mi oraya sizi?
Olur.
Ne oluyor arkada ya? Hiç sesiniz sedanız çıkmıyor. Uyudunuz mu?
Yo. Gün ışığının tadını çıkarıyorum.
Güzel bir yere benziyor.
Burayı bir keşfettik, tam keşfettik Kadir abiyle. Gidip gelirken hep burada mola veriyoruz biz. Bir de buranın kebabı var, farilya kebabı süper bir şey.
Rüyada mıyım?
Rüya değil, özgürsün artık.
Sen yanımda mısın? Yani bütün yol boyunca elin elimde miydi? Biliyor musun? İçerideyken bu da bir sınav diye diye geçti.
Bizim için de çok zordu.
Ve seni çok özledim.
Hadi bekletmeyelim.
Üşüyor musunuz? Size şal falan vereyim mi?
İyi olur, teşekkür ederim.
Vallahi menüde ne varsa hepsinden söyleyelim.
Tamam, söyleyelim.
<laughs> Canım benim.
Gerçekten her şey çok lezzetliymiş.
Gül mutfağındakiler kadar lezzetli değil ama.
Onun için nefes almadan yutuyorsun.
Ne yapayım, aylardır ağzımdan lezzetli bir şey geçmiyor. Olsun artık o kadar.
Afiyet olsun. Ama akşama da bir sürü şey yaptım. Karnını fazla doyurma.
Oo, akşama daha çok var. Hem o kadar yol gideceğiz. Acıkırım da.
Siz yemediniz bir şey.
Ben yolda biraz böyle oluyorum. İştahım kesiliyor.
Sahi abla çok durgunsun.
Yorgunum. O kadar.
Asular gelmeyecek diye bir an o kadar korktum ki ben. Benim duruşmamda aleyhine ifade verdi ama o gün orada olması, tam o saatte oradan geçip seni görmesi şansımız oldu. Gelip de anlatınca mutluluktan uçtum resmen.
Yazmıştın.
Evlendiklerini bugün öğrendim ama.
Hayırlı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar ederiz. Bütün salatü selamlar, rahmet ve selametlikler sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, onun ehli beytine ve bütün
Abla,
Beni bırakıp gitti Kerim.
ashab-ı kiramın üzerine olması için huzur izzetinde niyaz ediyoruz.
Tek başıma bırakıp gitti.
Kabul eyle ya Rabbi. Ey yüce Rabbim, bizden yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul buyur. Çünkü sen her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilensin.
ben tek başıma kaldığımda sen bana ne demiştin? Unuttun mu?
Ey yüce Rabbimiz, bütün günah ve hatalarımızdan tevbe ediyoruz.
Ben senin hem annen hem baban olacağım demiştin.
Tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi.
Ağlama. Şimdi de ben sana söylüyorum. Biz birbirimizin hem annesi hem babası olacağız. Biz hiç ayrılmayacağız ablacığım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Canım.
Abla. Tamam gözlerinin dolmasına gerek yok artık. Çıktım, yanınızdayım.
Bütün gün duruşmada o kadar sıktı ki kendini. Şimdi böyle boşalıyor işte.
Ben bir yüzümü gözümü yıkayıp geleyim. Kusura bakmayın.
Ne oluyor?
Hiç.
İyi gözükmüyor.
Günün stresi dedim ya.
Başka bir şey var. Kadir abi.
Ya sen şimdi konuşmak istemezsin bunları, boş ver.
O adamla mı ilgili Fahrettin Bey'le? O adam ablamı bu kadar düşündürecek ne yaptı ya?
Biz bir şey bilmiyoruz. Ona sor, söylerse o söyler zaten. Ama şimdi yolda sorma. Eve gidene kadar bekle. Akşam evde oturur sakin sakin konuşursunuz. Akşama kadar sabret, tamam mı?
Alo.
Merhaba. Telefonu sessize almıştım, duymamışım, kusura bakmayın. Çok aramışsınız.
Haberi aldım. Kerim çıkmış.
Çıktı, gözümüz aydın.
Konuştunuz mu?
Yoldayız şimdi, kalabalığız. Şöyle rahatça konuşabileceğimiz bir ortam bekliyorum.
Sözünüzü yerine getirmeyeceğiniz korkusuna kapıldım.
Hayır hayır, kuşkunuz olmasın. Ama salimen bir evimize gidelim, bir rahatlayalım, şöyle güzel bir ortam olsun. Merak etmeyin. Bu gece vereceğim emaneti Kerim'e. Söz verdim size. Merak etmeyin, ne olursa olsun dönmeyeceğim sözümden.
Peki, teşekkür ederim.
Sonrasında ararım sizi.
Tamam, telefonunuzu bekliyorum.
İyi günler.
Size de iyi yolculuklar.
Fatmagül.
Uyudu mu?
Yorgun, çok da yedi birden.
Kalktık mı?
Çoktan.
Farkında bile değilim.
Arabada mı oturacağız ya, hadi inelim.
Siz inin çocuklar, ben burada kalacağım.
Ne dersin?
İnelim.
Çay ister misiniz?
Yok sağ ol.
Yok canım, sağ ol. Siz de inin isterseniz.
Yok iyi böyle iyi.
Fahrettin Bey'e söz verdim. Kerim bu gece o mektubu okuyacak. Ondan sonra da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
O mektupta ne yazarsa yazsın, bence sizin Kerim'le bambaşka bir hukukunuz var. Birlikte geçirdiğiniz onca yıl var, emek var ortada. Yaşananlar var, paylaşılanlar var. Bir kalemde silinip atılacak şeyler değil bunlar. Ben ikinizin çok, çok güçlü bir bağla bağlandığınıza inanıyorum. Endişe etmenize gerek yok. Bence Kerim sizi anlayacaktır.
Artık beni hayatında istemeyecek. Onu kaybedeceğim.
Meryem Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.